Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbi, senin rızan doğrultusunda el açtık, sana yöneldik. Sen bizi kabul olanlar zümresine dahil eyle. Sen bizi kendine kul, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet eyle. Senden sana döneceğimiz o an, kelime-i tevhid ile çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Sen bizim dilimizden zikri, kalbimizden zikri, alnımızı secdeden ayırma. Bizi senin yolundan ayırma. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için ya Rabbi. Sevdiklerin hürmetine ya Rabbi. Sevenler hürmetine ya Rabbi. Gözünden senin rızan için gözyaşı akıtan kullar hürmetine. Alnını senin için secdeye koyup Allah Allah diyen kullar hürmetine sen bizi yolundan ayırma ya Rabbi. Razı olduğun kullar zümresine bizleri de dahil eyle. Sen ki duaları kabul edensin. Dua edin, kabul edeyim dedin. O müjdene sığındık ve geldik ya Rabbi. Senin için seherlerde kalkıp gözyaşı döken kullarının duasıyla geldik ya Rabbi. Onların dualarını nasıl kabul ettiysen bizlerin de dualarını kabul eyle. O mahşer günü defterler bir bir açıldığı zaman, haklının haksızdan hakkını aldığı zaman, sen bizi Habibinin önünde, sen bizi dostlarının önünde mahcup etme ya Rabbi. İflas eden kullarından eyleme, müflis olan kullarından eyleme ya Rabbi. Kapına, huzuruna geldik. O kabir aleminde toprak altına girdiğimiz zaman, hesap melekleri geldiği zaman sen bizi darda, sen bizi zorda bırakma, sen bizi yalnız bırakma ya Rabbi. Ey Allah'ım, dünyaya dalıp da ahireti unutanlardan eyleme. Günahlara dalıp da tövbe etmeyi unutanlardan eyleme. Makam ve saltanatlara dalıp da hesap gününü unutanlardan eyleme ya Rabbi. Senin kapına geldik işte. Habibinin hürmetine geldik. Dostlarının hürmetine geldik. O mahşer gününün de Habibinin ümmetim dediği saflara dahil eyle. Sen bizlere iman ver. Sana nasıl iman ettilerse bizler de o imandan ver ya Rabbi.
Ya Rabber Rahim, Ya Ekremel Ekremin, İzzetin, celalin, cemalin hakkı için İsmi Azam hürmetine geldik. Sen affedersin, affetmeyi seversin. Ya Rabbi, Habibinin duasıyla geldik. Bizleri gözümüzü açıp kapatıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Nefsin eline düşürme, şeytanın tuzaklarına düşürme. Kalbimizde imanı eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Kur'an'ı okuyup anlayanlardan eyle bizleri. Sünnet-i Resulullah üzere gidenlerden eyle bizleri ya Rabbi. Sana döneceğimiz o anda sen o gün ve o an bizleri yalnız bırakma ya Rabbi. Sen tövbe edenlerin tövbesini kabul edersin. Kapımıza Azrail aleyhisselam geldiğinde Ya Rab, o son anda sen bizim dilimizden kelime-i şehadeti eksik eyleme. Öyle bir anda ruhumuzu al ki hayatımız Kur'an ile meşgul, dilimiz dua ile meşgul, kalbimiz seninle meşgulken sen bizim ruhumuzu al. Elimiz haramdayken, gözümüz haramdayken, bedenimiz harama yönelmişken sen bizi huzuruna alma ya Rabbi. Tevbe etme fırsatı ver bizlere. Tevbe ederek senin huzuruna temiz, pak halde gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sen sana aşık olan kalbi yakmazsın. Senin için ağlayan gözü yakmazsın. Sana secde eden başı yakmazsın ya Rabbi. Bizim kalbimizi kendi aşkından mahrum etme. Gözlerimizden yaşı senin rızan için akıtanlardan eyle. Alnımızı senin için secdeye koyanlardan eyle ya Rabbi. Şu anda, şu zamanda darda kalmış, zorda kalmış ümmet Muhammed'e sen yardım eyle. Onları o darlıktan kurtar ya Rabbi. Şeytanın hilelerine düşmüş, nefsin oyunlarına düşüp de senden uzak olan kullarını kendine yaklaştır. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize şifa ver ya Rabbi. Habibinin hürmetine, Medine'nin hürmetine, Medine'deki Ravzanın hürmetine, onun aşkı hürmetine, onun için yalvaran kullar hürmetine, geride ne bıraktın sorusuna karşılık Allah ve Resulü yetmez mi diyen Ravzanın yanında yatan Ebu Bekir hürmetine, Ya Hennan kapına geldik, Ya Mennan kapına geldik, Ya Sultan kapına geldik, Ya Sübhan kapına geldik. Senden sana geldiğimiz anda Habibinin önünde, o Kevser'in başındaki sevgilinin önünde sen bizleri mahcup etme ya Rabbi. Kabe-i Muazzama hürmetine, Kabe'de akıtılan gözyaşları hürmetine sana geldik.
Bütün tavaflar hürmetine, Arafat'ta açılan eller hürmetine biz senin kapına geldik ya Rabbi. Bunların hürmetine bizleri affeyle. Aşkını kalbimize ilmek ilmek işlemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabber Rahim, ya Ekremel Ekramin. Bizim imanımızı öyle büyüt, öyle sağlamlaştır ki hiçbir şeytanın oku, nefsin hilesi devirmesin bizi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gül kokusunu almayı nasip eyle. Kapına geldik, günahlardan hicret ettik. Huzuruna geldik, sen günahlarımızı yüzümüze vurma ya Rabbi. Hicretimizi kabul eyle, tevbemizi kabul eyle. Sen merhamet edensin, affedersin. İşte aciz kulların merhamet dilencileri geldi. Sen merhamet eyle, iltica ettik lütfeyle. Ya Rabbel Alemin, okuduğumuz salatü selamları sen olmasaydın kainatı yaratmazdım dediğin Habibinin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Uzun geceleri namazı kılmayıp uyuklayan, aydınlık gündüzleri sevap işlemeyip günahlarıyla karartan kullarından eyleme. Ömrümüzün hitabında sayılı nefeslerimiz tükenmeden, gaflet uykusuna dalmadan, gül cemalini seyrederek ahirete irtihalimizi nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi, sıhhat ve selamet için ve senin rızan için dualarımızı kabul buyur. Bütün salatü selam Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin temiz ve pak ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin.